Hastalar çoğu zaman bir tanıyla geliyorlar bize. Yani bunu baş dönmesi olarak geliyorum demiyorlar. Son zamanlarda hocamla da demin sohbette konuşurken e, paylaştık. Vertigon var diye geliyorlar. Vertigo artık bilinen bir terim oldu. Yani bu e, vertigom deyince neyiniz var dediğimde anlatmakta zorlanıyorlar. Çok haklılar aslında. Çünkü o hissi biz tanımlıyoruz ama ki, hisseden kişi o kadar hakim değil o olaya.
Söyleyelim mi tekrar vertigo nedir?
Şimdi tekrar söyleyelim. Eğer başınız fırıldak gibi dönüyorsa, göz açık kapalı da fark eder etmez önemli değil. Ama dönme hissi, yani hakikaten bir e, salıncaktaki gibi veya bir döner cismin üzerindeki gibi dönüyorsa biz buna vertigo diyoruz. Oysa nörolojik olarak denge kaybı daha başka bir şey. Onda öyle bir kayma hissi, dönme hissi yok. Onda bir boşluğa basma, yürürken yeri algılamada zorluk, örneğin kum üzerinde yürürken ayağınızın ne kadar yere bastığını hissedememeniz gibi, e, hareketlerin ahenginde bozulma, biraz evvelki arkadaşımızın o geliştirdiği hareket sayesinde o ayakta, o ahenk bozulsa kendi söylediği gibi düşer. Orada bir dönme hissi yok. Ee, çevreden aldığı bilgileri vücudunda yorumlama e, sisteminde bir sıkıntı var. Dolayısıyla denge kaybı oluşuyor ve yere düşüyor kişiler. Ama başı döndü gibi zannedebilir. Bu karışıyor hep.